Beşiktaş, bu sezon ilk kez kalesini gole kapatırken Kayseri spor deplasmanından 4 ila 0 galip ayrıldı. Wilford Endidi maç sonu takımın genel durumunu değerlendirdi. Endidi'nin maç sonu açıklamaları şöyle, iyi bir maç oldu. 4 gol attık ve gol yemedik. Güzel bir maç olduğunu söylemek lazım. Çok mutluyuz. Bir sonraki maçta da aynısını yapmak istiyoruz. Tedbir amaçlı bir değişiklik oldu. Sakatlıktan döndüm. 90 dakika oynamak yerine tedbir amaçlı bir durum söz konusu oldu. 5 gün içerisinde bir maç daha oynayacağız. Durum bundan ibaret. İyi gidiyor. Orkun harika bir oyuncu. Takım için elinden geleni yapıyor, her şeyini veriyor. Önemli olan takım halinde olmamız. Takım halinde birlikte olduğumuzda işler daha iyi olacaktır. Önemli olan takım her zaman birlikte daha iyiye gidecek.